Merhaba arkadaşlar, sizlerle at ağızlı geyikten ve koca gözlü baykuştan kaçıyoruz, değil mi abi?
Evet.
Evet arkadaşlar, sizin için sabahtan yapıyoruz.
Hadi. Oğlum sen çok şey kalıyor. Al.
Evet arkadaşlar, geyikten kaçıyoruz.
Dur. Kırmızı gözlü oğlum çok hızlı.
Hayır, beni öldürecek. Hemen arkamda.
Oğlum beni de öldürecek. Kırmızı gözlü arkadaşlar bu. Çok hızlı.
Geyik benim arkamda değil mi?
<clears throat> Arkadaşlar bu arada benim sesim az geliyor olabilir. Aras'ın sesi de az geliyor olabilir. Çünkü Aras biraz benim karşımda oturuyor da. Neyse geyik düş. Evet çok iyi. Ama bizi takip etmiyor, tamam.
Beni takip et, seni takip et.
Aa beni de takip edecek.
Ha, etmiyor. Arkadaşlar baykuş var.
Arkadaşlar devam ediyorum. Çünkü annemler bir şey çağırdı. Şurup içecekmişiz. Vitamin şurubu mu ne? Onu içtik, hemen geleyim.
Ben
Hadi hızlıca. Haydi evet. Evet geçtik. Asansöre bineceğiz. Ne yapıyoruz? Ne? Geçelim burayı. Bu önceden gidiyorum hep.
mi?
Sana demiyorum. Ay dur la. Düştüm lan ben.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
O nasıl bir şey?
Ben gidiyorum.
Ana arkadaşlar düştüm. Kenarlara basayım şöyle ben bakayım diyecek. Düştüm gerçekten ya. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Sizler için video çekiyoruz. Neyse. İçecek içeceğiz, enerji içeceği.
Yok.
Bu arada arkadaşlar bu Orman 99 gece hapishanesi var ya arkadaşlar. Birinin hapishanesinin kopyası neredeyse zaten. Çok belli oluyor.
Düştüm. Arkadaşlar.
Aa ben de düştüm abi. Orada basıyoruz olmuyor. Al işte asıl sorun burası.
Zıplatıyor ki zaten seni. Zıplıyorsun, gene zıplatıyor seni oyun.
Git sektirebiliyor. Sen neredesin oğlum? Öldüm diyor orada. Heh.
Ben öldüm.
Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz.
Geçtim mi?
Hayır. Son yerin arkasında düştüm. Aras.
Tamam.
Arkadaşlar bu bize birazcık zaman kaybettirecek. Aa lan nasıl?
Son yerdeydim.
Son yerdeydin, tamam geç.
Düştüm.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Aras benim önüme geçme. Dikkatimi bozuyor. Aa evet o dur. Arkadaşlar bu uzun kırmızı siyahlı şeyler basit. Ama şu mavi şeyler.
Zor. Ya of. Çarptım.
Hayır ben de oraya çarptım düştüm. Aras'la aynı kaderi yaşarız. Öyle bir kader ki bu.
Bu zıplamadan geçtim.
Acaba diğerlerinde zıplamayacak mısın?
Zıplayacağım zaten.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Ulala.
Ana dur lan basıyorum ama. Nasıl bir şey bu? Bastım ama.
Arkadaşlar.
Sen geç diyoruz derken abi nasıl oradan olmuyor ya?
Arkadaşlar geçtim.
Aras geçmiş arkadaşlar, neyse geçeyim.
Şimdi merdivenlerden tırmanıyorum.
Oğlum bu nasıl bir şey?
Yardım edeyim mi abi?
Gerek yok oğlum. Bir beklesen olacak. Oğlum nasıl o? Pompalı yerden.
Ben sandalye getiriyorum. Arkadaşlar sıkıntı.
Evet arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Aras geçti ama biz de geç. Bak burada az önce. Oğlum zıplıyorum, nasıl orada olmuyor ya? Tırmanınca da çarpıp düşüyorum. Bu nasıl bir şey arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Neyse devam ediyoruz. Anam dur ya öf. Arkadaşlar şu işi yapacağız sizler için. Şimdi kontrolle oynamak her zaman önemlidir. Evet, çok iyiyiz. Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi ben burayı tamamlamaya çalışıyorum. Hop tamamladım.
Son yerdeyim. Abi son yerde düştüm ya. Arkadaşlar böyle şey mi olur? Sektim düştüm ya zıplayıp kendi kendine. Arkadaşlar siz de gördüğünüz en dikkatli yaptığım şeylerden biri.
Arkadaşlar ben şu an şeydeyim.
Sekip duruyoruz arkadaşlar biz de.
Vantilatördeyim ben. Düşecektim neredeyse.
Tamam şimdi. Hayır abi bu niye sekmektir ya?
Arkadaşlar ben bu videoyu durdursam mı diye düşünüyorum ama hayır. Değmez diyorum. Sekiyor arkadaşlar. Şuna karaktere bakın ya. Sekiyor bak, zıplıyor. Zıplama kardeşim. Sonra da düşüyor senin yüzünden. Bu ne? Mesela bu ne? Bu nasıl bir düşmek arkadaşlar? Düşme. Evet. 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 Yuppi. Evet.
Oh be, geçtim mi?
Evet. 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 Evet.
Geçtin mi?
Hayır.
Arkadaşlar şimdi oba.
Abi oradan nasıl olmuyor? Bakın arkadaşlar siz de görüyorsunuz oyunun hilelerinden biri.
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Geçince nasıl? Ama önüme şeyini koyma. Neyse arkadaşlar birazdan söz sizin için geçeceğim. Şöyle daha kontrollü oynayan geçelim. Ay abi o nasıl dönüyor oradan ya? Böyle böyle.
Arkadaşlar Hello Puppy burayı 10 dakikada geçmiş.
Neyse geçelim.
Bakalım onu yenebilecek miyiz?
Haydi dikkat. Dikkat lazım bu oyuna.
Ya düştük.
Bu oyun arkadaşlar çok kişi ölebiliyor.
Biz arkadaşlar 7 dakikadayız daha.
Genellikle zor ölebilir.
Hadi kaçalım hemen.
Abi o nasıl çıkamıyor ya? Arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurmak istiyorum. Sonra bana kimse aramaz.
Arkadaşlar at ağızlı geyiğimiz geldi. Kaçıyoruz.
Birazdan anne.
Kaç abi.
Hadi.
Arkadaşlar yeneceğiz galiba.
Abi sorry. Abi o çekici çocuğun ben anasını hem kendi düşüyor hem de bana saldırıyor. Şuna bak ya, sıçacağımın çocuğu. Bir de karakterim artı 8 olan çocuk. Hem çocuk bir çocuk o. Hala önümden gidiyor öyle. Bak beni bekliyor. Ha. Vurma oğlum. Tamam birisi bana yardım etsin. Bu çekici çocuk çok kötü. Hem yumruk yapıyor hem bana vurup duruyor ya. Hem kendisi de geçemiyor.
Arkadaşlar şimdi geçtik.
Aha, Ben o hala dönmüyor.
Arkadaşlar şimdi lazerlerden kaçacağım.
Allah.
Oo, ölüyorduk arkadaşlar. Ubala.
Karakter sekme.
Ay. Oh. Şimdi arkadaşlar. Hoppala. Geçtik.
Lan. Bu karakterimin donması eksikti zaten ya. Hareket edemiyorum al. Allah be. Abi son yerde don. Ne yapıyorsun ya?
Abi arkadaşlar abim
Oğlum ne yapıyor bu çocuk?
dur.
Arkadaşlar şu Bacon çekiç almış oyunda. Ne yapıyorsa bana vurup duruyor. Başka kimseye vurmuyor.
Bana da vurdu işte.
Ne?
Bana bir kere vurdu.
Yürü git lan. Videoyu durduruyorsun, yalan söylüyorum.
Şaka şaka.
Ben seni görmedim mi?
Şaka yapıyorum ya.
Sen varken yoktu o. Ama vurma lan, vurma. Düşeceğim ya.
Arkadaşlar şimdi bu ne ya?
Iskalıyor, ıskala, ıskala. Ya vurma. Vurma.
Oh, düşüyorduk arkadaşlar.
Oğlum ben senin bacon ananı. Ananı kimse.
Arkadaşlar son bölüme geldik. Bu bosslar saldırıyor. Şimdi hazır. Yendik arkadaşlar. Yendik yendik. Şimdi arabamıza binelim. Hadi.
Abi ya sekme karakterim, sekme, sekme. Kardeşim niye?
Arkadaşlar çok mutluyuz çünkü oyunu bitirdik. Galiba.
Bacon senin ben ananı.
Arkadaşlar tam bitirmedik. 96'dayız. Diğer park, bu uçak parkurunu yapacağız. Helikopterin. Hopala. Ah be, düştüm.
Ananı.
Arkadaşlar şimdi zıplayacağım. Hoba. Arkadaşlar görüşürüz değil de. Ne oluyor lan?
Karakterim donma lan. Orospu. Bacon bile geçti çekiciyle, gerizekalı Bacon.
Arkadaşlar. Şimdi hopala.
Orada düşmüş gene gerizekalı.
Vallahi arkadaşlar Robux verenler çok hile yapıyorlar ya.
Abi son yerde Bacon ve Robux vermiş işte gerizekalı. Oğlum beni bekliyorsun orada lan.
Kim?
Bacon oğlum vurma lan. Oh, düşeceğim. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir türlü geçemiyoruz.
Hızlı ol hızlı. Oğlum senin şansına o bacon yok. Vurma oğlum, vurma lan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ya. Başlayacağım ben senin bacon'a. Soktum bacon.
Şimdi helikopterle gidiyoruz arkadaşlar. Videomuz bitti. Bu kadar. Arkadaşlar görüşürüz.
Abi.
Bay bay.